Beni niye buraya çağırdılar acaba?
Sürpriz! Sürpriz!
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kutlu olsun. Yavaş bir dakika. Böyle koyun. Benim dileğim dileğim. Amin. Amin. Biraz mikrofonu söyle. Amin. Böyle.
Bravo.
Caner'cim bugün senin doğum günün. Neler düşünüyorsun?
Kabadan.
Şimdi öncelikle herkes çok teşekkür ederim.
Bravo, çok güzel.
Ve bu kötü hesabı da çok sinirlendim. Evet, şimdi pastamızı keseceğiz. Böyle başlıyoruz, gidiyoruz.
Evet, nereye gidiyorsun?
Evet, şimdi e, doğum günü partisinde hepsine birer e, kıyat falan dağıtacağım.
Bak şimdi.
Çekeceğiz tombola. İyi kime ne çıkarsa onu vereceğiz.
Ne çıkarsın?
Aa, dört.
Yalan. Versene onu bana.
Dur şimdi yeniden çekeyim.
Tamam, sana göre çıkar.
Ver onu bana.
Yavaş bakalım kendine çıkarsa onu verir.
Şimdiki birine çıkarsa o bucu alacak.
Ben sevmem ya ama.
Birine çıksa bucu alıyor.
Ne kadar ya?
Bilirsiniz.
Hadi.
Dur ben şimdi çekeceğim. Hangi sıfıra gösteriyor.
Aman bana dört çıkarsa.
Bana bu lazım değil.
Ama bana yedi.
Ben atlayamayayım.
Atlayacağım da duracağım.
Ben çatlayayım.
Neyle bağladın onları?
Ben temel attım.
Bağlı öyle bir şey etmesin.
Ben atlamam. Merak ederim.
on yedi var mı birisine? on yedi.
On yedi silah söylüyor.
Yok mu?
Yok.
Yedi var ama on yedi yok.
Dur şimdi başka çekeyim açalım.
Ama öyle yapma.
Yazma o yazma. Aşkım sana kaç çıktı?
Öyle mi? On yedi. O.
altı var mı birisine? altı.
Altı.
Kimse de yok.
Ben senin nerede var?
Kimse yok mu altı? Başka çekeyim.
Hepinizin Hayır ben.
Sende var mı altı?
Ailene bak.
Sayılarınızı ıslah belli.
Neler düşünüyorsun Caner?
Bunu düşünelim kadına. Dedim de nereden mi çıkıyor bu ses?
Biz de evde şimdi.
Benim
Yeniden başla şimdi.
Evet arkadaşlar, öyle çok sevindim ki bütün arkadaşlarım bana doğum, doğum günü hediyesi hazırlamış. Ve bakın burada benim fotoğrafımı falan bastırmışlar. Ve <laughs> güzel kalplerle falan.
çok heyecanlısın, o yüzden konuşamıyorsun öyle.
Durdurdun mu? Şimdi bakın burada kalpler var. Bakın yukarı, yukarısını göster balonları.
Durdurun, yeniden başlayın.
Geç şunu.
Ee,
Yeniden be.